Tabii evlilik insanın başına gelebilecek belki en güzel olay. Her an sanki yanında olabiliyorsun istediğin kişinin. Öyle bir durum var. Onu nasıl yöneteceksin o biraz daha zor bir açıdan. Aşk evliliği mi, görücü usulü mü dedik. Abi böyle biraz şey hani samimi muhabbet havasında şey mi olacak hani abi nasılsın, iyisin, ya nasıl evlendin? Ya işte öyle oldu, böyle oldu. Hani
Biraz komik, biraz eğlenceli, biraz gençleri de teşvik etmek amacıyla. Ama şöyle bir sorunumuz var. Sen buraya gelirken yenge hanımdan izin aldın mı?
yani haberi var tabii.
Ha iyi, tamam, o sonra kızmasın bize.
<laughs> Ha yok, biliyor tabii.
Ha peki, teşekkür ederiz.
Zaten
Abi mevzuya nasıl başlanır bu tarz evlilik programlarında?
ben burada abi sana mı bakayım yoksa kameraya mı? Çok da fark yok ama.
İstediğin yere abi, istediğin yere.
Tamam.
Ben kameradan güzel görünüyorsan bana bakabilirsin abi. Şeyi soracaktım. Şimdi benim böyle bir tecrübem yok. Birinin izdivacına talip olunca büyükler ne derdi?
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Ben de o zaman şöyle açılış yapayım abi. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle program çekmeye geldik. Müsaade ediyor musun Mahmut abi?
Evet ediyorum.
Eyvallah. Kıymetli dostlar, hepiniz Sebeb-i Ziyaretimiz programına hoş geldiniz. Abi aslında kayıttaydık, haberin var mıydı?
Yani ben biraz fark etmiştim ama
Öyle mi? Mahmut abi nasılsın?
hamdolsun çok şükür sizleri gördüm daha iyi oldum İrfan abi.
İzleyenlerimiz sizi tanıyor. Biz sizinle daha önceden %1 konseptimiz için ayrı bir program çekmiştik.
Evet.
Hamdolsun bugün de sebebi ziyaretimiz için bir aradayız. Neler hissediyorsun abi? İkinci kez konuksun Genç Şahsiyet'te.
Yani neler hissediyorum? Aslında çok iyi hissediyorum. Neden? Ya başımdan geçenleri anlatmak da güzel oluyor. Allah razı olsun, pek çok kişi yorumlara da çok güzel dualar yazıyorlar. Hani izleyen kitlemiz de maşallah çok mübarek insanlar.
Allah razı olsun.
Hepsinin duasını almak da ayrı bir insanı mutlu ediyor. Tabii evlilik insanın başına gelebilecek belki hem tüm dünyada herkesin başına geliyor. Hani tüm insanlığın ortak bir paydası hem de insanın başına gelen en güzel olay. Dolayısıyla bu evlilik çerçevesinde tekrar buluşmamız hamdolsun o da beni yani ekstra daha da mutlu ediyor.
Kaç yaşında evlenmiştin Mahmut abi?
21 yaşında.
21 yaşında. Sence erken mi? 21 yaşında bir erkek evlenmek için erken bir yaş.
Şöyle söyleyebilirim hani kaç yaşında evlenebilirler ilgili. Çünkü herkes için tabii farklı olabilir. Ama bir de tabii farklı insanın farklı farklı halleri var. Hani halden kastettiğim şey biyolojik durumu diyeyim. Farklı işte biyolojik durumu, maddi durumu ya da işte imkanlar. Hani birisi uygun olur, öbürü uygun olmaz. İdeal yaşı konuşunca o yüzden herkes için aslında durum değişir tabii, farklılaşır. İnsanın gönlünden ne zaman geçiyorsa Allah en hayırlı, en iyi zamanda nasip etsin diyeyim <laughs> herkes için.
Amin, amin. Sen kendin için ideal zaman olduğunu düşünüyor musun abi 21 yaşın?
Ha, evet. Ya ben düşünüyorum, evet. Abi ben ya tabii insan ergenliğe girdikten sonra özellikle belki biraz daha karşı cinse karşı bir ilgi alakası, kendine bir pozisyon oluşturmaya çalışıyor. Hani hepimiz evleneceğiz sonuçta Allah izin verirse ve de hani bunu bir şekilde tabii dua ediyoruz hem sözlü hem fiili. Kendimizi de hazırlamaya çalışıyoruz sonuçta. Evleneceğimiz kişiyi bulmaya gayret ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz <laughs> diyeyim.
İnsanın içinde evlenmeye dair hislerinin hani yoğunlaştığını ya da hani birileriyle evlenmeyi hani düşündüğü zaman, niyet ettiği zaman, bu konuyla ilgili hani tatlı bir heyecan oluşmaya başladığı zaman demek ki evlenmeye bu anlamda ruhen, manen, biyolojik olarak hazır hale geldiğinin işaretidir bu. Bunun da ben tabii ne kadar kısa sürse herhalde o kadar hızlı sevenler kavuşur diye düşünüyorum.
Abi sevenler demişken iletişimin artık çok üst düzeyde, had safhada olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Aşk evliliği mi modern tabirle ya da görücü usulü evlilik mi daha doğru olur?
Ya çok doğru bir konuya değindin. Şimdi mesela bazen annelerimiz, babalarımız kendi evlenme hikayelerini ya da hani genel olarak tavsiye verdikleri zaman, bu arada belki evlatlar için de dinlenecek hani en güzel, en tatlı hikayeler belki anne babaların evlilik hikayesidir. Ama mesela bazen onlarda şeyi görüyoruz. Aylarca görüşmüyorlar. Ondan sonra hani işte aylar sonra görüşecekleri zamanı bekliyorlar. İşte görüşüyorlar. İşte o görüşmeyi birkaç ay düşünüyorlar. Çünkü bir daha görüşmüyorlar bir süre daha hani. Hani şimdi biraz daha evet dediğin gibi her an sanki yanında olabiliyorsun istediğin kişinin. Öyle bir durum var. Onu nasıl yöneteceksin o biraz daha zor bir açıdan. Bir açıdan belli bir noktada sanki bazı şeyler bilmiyorum zamanla değerini de yitirebilir mi? Aşk evliliği mi, görücü usulü mü dedik. Yani ikisi de olmalı bence. İkisi de gerekli. Yani tabii zaten aşk olmadan evlilik olmaz. Ama tamamen aşık olan iki insanın belki objektif bakamadığı bir durumla ilerleyen süreç de çok sağlıklı olmayabilir. Dolayısıyla işin içerisinde o gelin adayını, damat adayını canından çok seven, onları gerçekten hani canından öteye koyarak hani onlar için düşünen diyeyim, olaylara objektif bakıp değerlendirip hani istişarenin zaten istişare olmazsa olmaz abi, değil mi?
Evet, muhakkak.
Ha, İstişarenin olması için de sürecin içerisinde başkalarının olması gerekiyor zaten. <laughs> Zaten işin bu evlilik sürecinde de aile zaten hani temelde hani zaten yeni bir aile kuruyoruz. Ailelerimizin de duasıyla diyeyim her türlü. Sonuçta ailelerimiz de bu işin içinde olmazsa olmaz. Zaten aileler olacak. Hani istişarelerde de olacak. Tabii arkadaş çevremizden de kim arkadaşlarımız olabilir ya da kimi sözüne güvendiğimiz, olmasını istediğimiz büyüklerimiz olabilir. Dolayısıyla görücü usulü şu anda olmalı dedim. Nasıl olmalı mesela?
İstişareye dayalı biraz daha, öyle mi?
İstişareye dayalı, evet. Ya da mesela bu şu şekilde de işin içerisinde olabilir. Evli kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız. Sonuçta abimizin kendi bir arkadaş çevresi var. Tanıdığı insanlar var. Ablamızın kendi tanıdığı insanlar var. Bu iki kişi de evli baktığın zaman hani çevrelerini de tanıyorlar. Çevrelerindeki birilerini başka birilerine yakıştırabilirler. Sorarlar ya bizim çevremizde böyle birisi var. Sen nasıl düşünürsün? Evlenmeyi düşünüyor musun? Nasıl biriyle evlenmek istiyorsun gibi. Kısaca şöyle toparlayabilirim. İstişare olmazsa olmaz her safhada. Aşk da tabii ki olmazsa olmaz. İkisi de olmalı. İkisi olduktan sonra Rabbim mutlu mesut bir ömür nasip eder diyelim inşallah.
Amin. Allah.
Evlilik.
Peki abi bu süreçte acele edilmeli mi? Yani evlenmek için acele edilmeli mi?
Yani tabii çok keskin bir soru oldu. Acele edilmeli de diyemem ben, acele edilmemeli de diyemem. Hani genel olarak zaten ben şu yapılmalı, şu yapılmamalı hiçbir konuda diyemeyeceğimi düşünüyorum. Fakat hani biz nasıl yaptık onu söyleyebilirim. Hani nasıl yaptığımızı da niye söylüyorum? Hani herkes örnek olsun diye değil tabii. Hani benim başımdan geçen olay böyle oldu. Hani neticede muhabbet ediyoruz burada. Bizimki acele oldu. <laughs>
Mutsuz musun abi bu durumdan?
Hani hiç lafı dolandırmıyorum. <laughs> Ha, mutsuz değilim hamdolsun. Elhamdülillah. Allah nasip etti. Mutsuz değilim çok şükür.
Maşallah.
Ha, neden acele oldu? Ya biraz da şimdi düşünüyorum, hani geri dönüp bakıyorum. Ben çok aceleye getirmişim. Neden öyle oldu? Dediğim gibi Allah öyle nasip etti. Ben acele ettim. Siz isterseniz acele edin, isterseniz etmeyin. <laughs> Acelelik konusu herkesin içine nasıl siniyorsa diyeyim. Önemli olan gönüllerin ferah olması.
Bir diğer önemli husussa şöyle bir söz var, hepimiz biliyoruzdur. Bekarlık sultanlıktır. Bekarlık sultanlıksa evlilik nedir abi?
Şimdi tabii dışarıdan baktığınız zaman erkek kadının bir noktada kölesi, kadın da erkeğin bir noktada kölesi olmuş oluyor. Hani şey olarak böyle bir kölelik sistemi var diye anlatmıyorum ama hani şey olarak söylüyorum. Hani mesela dışarıdan birisi baktığı zaman, baktığında çünkü hani beyefendi, hanımefendinin örnek veriyorum ya bir acısı derdi olsa dindirmek için tabii elinden geleni yapar. Hani nasıl bir anne çocuk için ya da bir baba çocuğu için bir acısı olsa, bir yarası olsa elinden geleni yapmaya çalışır. Ya da hani onu mutlu etmek için. Bu da böyle. Belki sizin için mesela herhangi bir arkadaşınız ya da bazen herhangi bir aile bireyiniz siz mutlu olun diye çok uğraşmayabilir. Yani genelde de zaten benim gördüğüm böyledir. Hani herhangi birisi başka birisi için kolay kolay her gün zaten kimse yapmaz da hani haftada bir ayda bir bile belki hani sırf mutlu olsun diye pek bir şey yapmaz. Ama bir kadın erkek evlendiği zaman ikisi de birbirisi için mutlu olsun diye her gün bir şeylerin yapmanı heyecanlı bir şekilde tabii mutlu sevinçli bir şekilde yapmak ister. Zaten evliliğin tadı tuzu orada, mutluluğu orada sonuçta. O yüzden bunu da söylediğimiz iyi oldu. Ben de şimdi düşünüyorum hakikaten güzel bir şey. <laughs> Hani bunu söylemek aklıma gelmemişti daha önce. Hani işte mutluluktur derim geçerim falan diye düşünmüştüm. Ama neden mutluluktur? Herhalde bu yüzden. Şu an düşününce aklıma geliyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Abi sağ olun.
Bence programın en kritik sorularından birisi. Çünkü sizden bir önceki konuğumuz bu konsepte sosyal medyadan evlenilmez, sosyal medyada çok takılan bir erkekten uzak durun diye bir söylemi olmuştu.
Evet. Evet.
Aynı soruyu size de sormak istiyorum.
Evet.
Sosyal medyadan tanıştığımız birisiyle evlenilebilir mi?
Bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum diyeyim. Çünkü hiç böyle bir tecrübem yok. Hani sosyal medyadan evlenen ya da evlenmeyen, başka sonuçlarla karşılaşan ya da insanlar nasıl evleniyor onları da çok bilmiyorum açıkçası. Ama benim sosyal medya hesabım yok. Sosyal medyayı da sanırım evlilik sürecinde hiç kullanmadım. Hani sadece Hatta sanırım ben hiç kullanmadım. Hani ne bileyim bir mesajlaşma en azından için belki mecbur olarak bile bazen kullanman gerekebilir sonuçta ama çok gerekmedi de. Belki hani birkaç defa. Sosyalmedya tabii büyük bir nimet ama bu konuda ne kadar etkili olur, kimde nasıl işe yarar yaramaz bilmiyorum. Ama benim tavsiyem çevrenizde sevdiğiniz, onların da sizi sevdiği büyükleriniz varsa onlarla istişare halinde nasıl birisiyle evlenmek istiyorsunuz? Bunu hani açıkça belirtin, utanmayın. Ha böyle bir bu duruma dikkat çekmeyi çok istiyorum abi.
Tabii abi buyur.
Toplumda, bu bizim toplumumuza özel de olmayabilir bilmiyorum ama hani bazı şeyleri konuşmaktan çok çekinebiliyoruz. Ya işte söylersem yanlış anlaşılır ya da işte arkamdan şöyle konuşurlar, böyle olur. Kimse kimsenin arkasından da konuşmasın. Belli bir güven çerçevesinde insanlar birbirlerine istedikleri düşüncelerini de rahatça ifade etsinler. Dolayısıyla kimse gizli kapaklı bir şey yapma derdinde de olmasın.
Mahmut abi sen hali hazırda öğrencisin öyle biliyorum.
Evet.
Aynı zamanda evlisin.
Evet.
Eşiniz hanımefendi de zannediyorum şu an bir alanda istihdam olmadı, çalışmıyor yani.
Evet. Evet.
Peki ev geçimini nasıl sağlıyorsun abi?
Evet.
Şimdi genç arkadaşlar merak ediyordur. Muhtemelen aynı dünya görüşüne sahip olduğumuz genç arkadaşlar. Ya tamam genç yaşta evlenmek önemli ama işte dünyanın ekonomik durumu belli, geçim sıkıntısı yaşayabilirim korkusu olabiliyor.
Hı hı.
Sen bu anlamda bu sistemin...
Abi yani şöyle diyeyim, ben idare etmiyorum da Allah nasip ediyor mu diye bilmiyorum hani ben böyle çok yoğun bir yani bu konuyla ilgili çok hamdolsun böyle yoğun bir derdim olmadı uzun bir süre.
<laughs> Eyvallah.
Ha ilk yok abi şundan dolayı benim gelirim var.
Zengin miydi? Babam mı zengindi abi?
Bir de eşimin bursları vardı. Bu şekilde hamdolsun idare ettik. 2 sene oldu yaklaşık olarak evleneli. 2 sene ikimiz de öğrenciydik. Hamdolsun böyle idare ettik.
Arkadaşlara ne söylemek istersin abi? Böyle bir dert taşıyan, böyle bir düşüncesi olan arkadaşlar için ne söylemek istersin?
Şunu tavsiye ederim. Sizin de ben bir şirkette yarı zamanlı çalışmaya başladıktan sonra evlenmek nasip oldu. Siz de yarı zamanlı çalışabileceğiniz ya da bir ek gelir sağlayabileceğiniz bir iş olursa tabii çok iyi olur. Çok güzel olur. Kendinizi de çok yıpratmayacak şekilde, hani örnek veriyorum ben şimdi bir yandan öğrenciyim. Bir yandan günlük her gün 6-7 saatlik bir işe mesela girmem mümkün değil doğal olarak. Yine benim okulumla alakalı, bölümümle alakalı bir şirkette yarı zamanlı çalışmak nasip oldu. Eşimin de bursları vardı. Ailelerimizin de hani bir noktada katkısı oluyordu. O şekilde hamdolsun idare etmek nasip oldu.
İdareden biraz daha devam etmek istiyorum. Şimdi biz erkekler olarak bir yere oturduğumuz zaman, örnek veriyorum bir çaycıya oturduysak önce oranın bir kirasını hesaplamakla başlarız. Günlük cirosuna kadar adamın bütün aylık kazancınızı kendimizce bir ortaya dökeriz.
<chuckles> Evet. Ha evet evet ya.
Daha sonra mevzu şuraya gelir. Bekarsak özellikle, ya şimdi evlensek düğün masrafı var, nişan masrafı var, takım masrafı var, evlendik işte borcumuz varsa bunu ödeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Aylık, evli bir çiftin aylık hanesine ne kadar girmesi lazım geçinebilmeleri için?
Aslında o konuda da çok net bir şey söyleyeyim. Kimisinin 5 girse de yeterli olur. Kimisinin 50 girse, kimisinin 500 girse ancak yeter. Hani bilemiyorum. Her bu kişiden kişiye göre sanki çok değil.
Mevcut standartlar için bahsediyorum yani.
Aynen.
Orta seviyeli bir yaşam standardı için kirası, ev masrafları, diğer masraflar, standart bir geçim ücretinden bahsediyorum.
Yani kiranızı düşünün. Kira evet. Hani önemli ana temel unsur kira. Bir de belki kira kadar da aylık Tabii kiranız ne kadar bilmiyorum ama hani kiranız eğer yüksek değilse diyeyim.
İstanbul şartlarında özellikle.
Evet, hani kiranın bir hani yarısı kadar falan diyeyim, bir aylık harcamanız da olur herhalde. Hani en azından bu ikisinin toplamı şeklinde kabaca düşünebilirsiniz. Hani kira artı kiranın yarısı aylık gider gibi düşünebiliriz bence kabaca.
Yani şu an Şu an en düşük bir kirayı İstanbul'da yaşanılabilir seviyede bir ev için 17 bin lira, 18 bin lira bandında tutarsak, yani şu an asgari seviyeden konuşuyorum.
Evet.
Bunun yarısı da 9 bin lira ettiğini varsayarsak eşittir.
Evet. 25 mi yapıyor abi?
Teşekkür ederiz. <laughs>
<chuckles> Evet ama hamdolsun mesela biz ilk evlenirken baya hani aylık nasıl diyeyim o zamanın asgari maaşının belki 3 katı falan aylık masrafımız olacak gibi geliyordu bize. Daha sonra hani o sırada nasıl bunu göz aldık hakikaten bilmiyorum. Ama şu anda mesela bir asgari maaş kadar herhalde aylık giderimiz oluyor.
Kiradan bağımsız mı?
Yok, her şey dahil.
Kiran ne kadar abi?
Şu anda şimdi ev sahibi de dinliyor.
<laughs>
<laughs> Hani şu anda 8500.
Hı hı. Yani bir o kadar da masrafımız olmuyor.
Şu anda bu kadar. Anlık olarak söyleyeyim. Çünkü yakında zam geleceği için bilmiyorum ne olacak.
Evet.
Allah en hayırlısını nasip etsin.
Amin. Kısaca şunu demek istiyorsun. Şu genç bir evli çiftin öğrenci olduklarını mı varsayalım? Öğrenci olduklarını varsayalım.
Evet.
Yaşları da 20, 23, 24 bandında olsun.
Evet.
Bir evi idare edebilmeleri için mevcut standartlarda 25 bin lira yeterli mi diyorsun abi?
Evet. Biz şimdi ikimiz de öğrenciyiz eşimle tabii evlendiğimizde. Okulumuzun bitmesine benim daha 3 sene var o zaman. Eşimin 2 sene tabii hani Allah ömür verirse ve bir sıkıntı mani çıkmazsa. Fakat biz başta tabii baktık epey bir masraf çıkıyor. Hani az evvel dedin ya abi, ya abi daha fazla olur şöyle olur vesaire. Hani hakikaten ne olacağını bilemiyorsun de sonuçta denemeden de göremezsin. İşte kimisi der ki yok olmaz yapamıyorsunuz, yapamazsınız şöyle olur. İşte kimisi başka bir şey diyor, kimisi başka bir şey diyor. Yani kimse de biz tabii zorluk çekelim istemez. Hani başımızı bir derde sokalım istemez. Ama bizim de biraz şöyle düşündük. Ya zaten ikimiz de İstanbul'da okuyoruz. İstanbul'da da pek çok öğrenci bir şekilde kirada oturuyor. Hani hiçbir yerde çalışmasa bile, hiçbir bursu olmasa bile bir şekilde hani barınacak bir yer buluyor. Belki arkadaşlarıyla kiraya çıkıyor. Hani biz de iki kişi olarak aslında bir yere kiraya çıkmamız çok da hani farklı, ekstrem bir durum değil diye bir kere düşündük. Hani o şekilde biraz daha gözümüzde büyütmedik diyeyim başta. Şunu söyleyecektim abi. <clears throat> Biraz da bizi elimizi güçlendiren mi diyeyim? Ciddi anlamda bizi rahatlatan şeylerden birisi de şu oldu. Evlenmeden önce sadece şeyi hesapladık. Bizim aylık ne kadar giderimiz olur? Biz bunları karşılayabilir miyiz? Yani bizim sağlıklı bir hani zora düşmeden, başkasına muhtaç olmadan bu evliliği, bu evi idare etmemiz mümkün mü, değil mi? Onu hesapladık.
Mahmut abi, malum finansal konulara girmişken düğün harcamaları da malum. Biraz can sıkabilecek seviyede. Ama biz itidalli insanlarız, iktisadı seven insanlarız ki böyle bir tavsiye, böyle bir emir de dinimiz bunu emrediyor. Evlilik de dinin emrettiği bir kurum olduğu için, çünkü aile de bir kurum, aile kurmak ayrı bir önem arz ediyor şu anki mevcut şartlarda.
Düğün masraflarını falan nasıl halledeceğiz abi? Çok yüksek değil mi?
Evet abi, nasıl halledeceğiz?
Çok mu yüksek geliyor bize?
Abi çok önemli bir konuya değindiniz. Şu anda ben de hala bu konuda düşüncelerim var abi. Nasıl halledeceğiz? Benim de kafamda soru işaretleri var abi. <laughs> Ya mesela arkadaşlarım bazen evlenecek oluyorlar. Hani ben de görüyorum bazen hani bu konuyla ilgili zorluk yani illa ki sonuçta yaşanılabiliyor. Hani benim de hani akrabalarımda da bazen hani ailemde de bazen görüyorum. Hani hakikaten bazen biraz dediğin gibi hani tatsız da bir takım şeyler yaşanabiliyor. Abi nasıl halledeceğiz? Benim sanırım hepsi 0 liraya halloldu.
Nasıl başardın abi bunu?
Abi nasıl başardım ben de bilmiyorum. Şöyle oldu. Abimin kaldığı bir öğrenci evi vardı. Oradan da çıkacaktı. Daha sonra da eşyaları da zaten eşyalar da daha önceden ikinci el alınmıştı herhalde. Yine hani ikinci el yeni gelene hani ucuz bir rakama verilecekti. Abim de dedi ki hani ya siz bu yaz evlenebilecek misiniz? Ne olacak? Hani evlenirseniz eğer buradan hani seçtiğiniz eşyaları alabilirsiniz dedi.
Ya abin size eşyaları hediye etmiş oldu, öyle mi?
Dolayısıyla biz de gittik abi. <laughs> Ne var ne yok. <laughs>
Toplayıp geldiniz.
Yani toplayıp gelmiş olduk.
Yani beyaz eşyaya para ödememiş oldunuz.
Dolayısıyla beyaz eşyaya para ödememiş olduk.
Ya genelde ev ihtiyaçları için belli bir ücret ödemediniz, doğru mudur?
Evet doğru. Herhangi bir ücret ödemedik.
Peki herkes senin durumunda olmayabilir abi.
Tabii doğru. Herkesin abisi öğrenci evinden <laughs> çıkmıyor olabilir.
Evet. <laughs> Evet. Arkadaşlara ne söylemek istersin? Bir harcama yapacaklar. Beyaz eşya, mobilya, mutfak harcamaları.
Evet abi.
Bunu orta yolu nasıl bulabilirler?
Hah. Abi şöyle açıkçası çok fazla ben tavsiye vermeme niyetim vardı ama aklıma bir şey geldi. Böyle bir takım harcamalarınızı sürece yaymanız açıkçası bence çok tatlı oluyor. Şu anda eve en basitinden bir kase bile alacak olsak bizim için farklı bir heyecan oluyor. Farklı bir tat, lezzet oluyor o. Ayda bir, arada bir eve hani küçük de olsa hani yakışacak, ihtiyaç olan bir şey arada alıyoruz. Çünkü eve oturduğumuz zaman her şey tas tamam olması gerekiyor. Eve oturduğumuzda hiçbir şeyin eksik olmaması gerekiyor gibi bir şey düşünmedik. Dolayısıyla da zamana yaydık ve dediğim gibi hiçbir masraf da yapmadık. Arkadaşlar her şeyi tas tamam sıfırdan almaya çalışmayın. Benim naçizane tavsiyem. Yani çünkü bazen görüyoruz abi işte bohçalar yapılıyor, şunlar yapılıyor, koli koli, tarağından şusuna her şeyine kadar. Hani her şey tas tamam olsun. A'dan Z'yi bilmiyorum, o da çok bence zor bir süreç. Hani neden böyle yapıyorlar? Bence çok zor, hani bilmiyorum. Sürece yaymak da bence daha uygun olur. Hani siz temel hani ya biz eve oturduğumuz zaman ilk gün hakikaten ihtiyacımız olacak. Diyelim çamaşır makinesi abi ihtiyacımız olacak. Alabiliyorsanız sıfır alın. Nasıl bir çamaşır makinesi istiyorsanız alın. Ha alamıyorsanız da alabildiğiniz bütçeye uygun hani ikinci el de alabilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan işlevi sonuçta. En temelde benim tavsiyem bu abi. İşlevi olan cihazları alıp hayatlarını kolaylaştırsınlar. Helal olan iki seçenek arasından kendilerini zorlamayacak olan kolay olanı seçsinler. Hamdolsun kimse de şeye takılmasın. Yok şu şöyle oldu, yok bu böyle oldu, yok şu var şu yok. Önemli olan kalp kırmamak abi.
Ev işlerinde paylaşım nasıl olmalı?
Abi paylaşım iki taraf için de en kolay nasıl oluyorsa öyle olmalı. O ön planda tutulmalı diye düşünüyorum. Ve de tabii bu iki kişinin dediğin gibi abi evi sonuçta. Evde iki kişi var. İki kişi de öncelikle kabiliyetleri, becerileri hangi konuda öne çıkabiliyorsa, biraz daha gerekirse kendini de geliştirerek iki tarafta evi için elinden geleni yapmalı, en güzelini yapmalı, ertelememeli. Abi burada önemli olan biraz daha eşlerin birbirlerini gözetmeleri. Şimdi beyefendinin işi yorucudur, inşaatta çalışıyordur, ne bileyim ek mesai kalıyordur, belki hani evinin masrafları için ve benzeri. Sabah belki çok erkenden işe gidiyordur mesela, geldiğinde dinlenmesi, uyuması gerekiyor da olabilir. Tabii hanımefendinin yoğunluğu nedir, onu da beyefendinin gözetmesi gerekiyor. Birbirlerine bu konuda destek olmaları, yardımcı olmaları gerekiyor. Ha mesela benim çalıştığım iş, hani okula gidiyorum, sıraya oturuyorum, hocayı dinliyorum, ders çalışıyorum. İşe gidiyorum, yine oturuyorum bilgisayardan tasarım, çizimle alakalı bir takım işler oluyor. Ya da yine okuma üzerine. Dolayısıyla ben genelde tüm gün oturuyorum gibi oluyor. Ha yorgunsam zaten yorgun olduğumu eşim de biliyordur ama genelde ben açıkçası evde biraz daha aktif olmayı mesela meyilli oluyorum. Seviyorum yani mesela bulaşık yıkamayı ya da süpürmeyi eve. Bu tür şeyleri mesela ben seviyorum, tercih ediyorum. Ya da evin özellikle bir takım işte tamir vesaire işlerine el atmayı, burnumu sokmayı seviyorum. <laughs> Ustalardan önce <laughs> bir kafa göz dalmayı. Birbirinizi sevin, seven sevilir. <laughs>
Mahmut abi, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çok önemli bilgiler verdiniz fakat bence en önemlisini daha alamadık.
Estağfurullah.
En önemli bilgiyi, en çarpıcı cümleyi alamadık. Soruyorum abi, soruya hazır mısın?
Ne varsa sizin olsun.
Soruya hazır mısın abi? Bir erkek hanımından korkmalı mı? Sen hanımdan korkuyor musun?
Abi korkmamalı. Ben de korkmuyorum. Allah'tan korkmalı beyefendiler.
Korkmamalı derken bir dizleri titredi abi, onu gördüm.
<laughs> Allah'tan korkmalı abi. Ya abi Allah'tan korksa zaten aslında eşinden korkmasına gerek kalmayacak da. Sanki bazı beyefendilerin baktığın zaman başkasından korkuyor, ondan korkuyor, ne bileyim belki fakirlikten korkuyor, ne bileyim itibarsızlıktan, el alem ne derden vesaireden korkuyor. Allah'tan korkmuyor. Yaptığı şeyler ama iki tarafı da üzüyor. Yani insan hakikaten Allah'tan korksa, kimseden korkmasa herkes daha mutlu olacak. Ama abi şunu söyleyeyim. Mesela belki hani eşin, yani eşler birbirinden tabii niye korksun ki? Zaten korkmasın.
Eşler değil, erkek hanımından korkmalı.
Ha erkek hanımından korkmamalı. Doğru. Neden? Ama ne yapmalı abi mesela? Önemsemeli tabii mesela. Ya önemserim, düşünürüm, dert edinirim. Ama <laughs> korkunun ecele faydası yoktur abi.
Mahmut abi.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Bence asıl mesaj oradaydı. Korkunun ecele faydası yok. İllaki bir şekilde korkacaksın. Doğru mudur?
Yani şey, hani korksan da bir işe yaramayacak zaten abi. <laughs> İşleri zorlaştırıcı.
Mahmut abi çok teşekkür ederiz. Çok önemli konu başlıklarına değindik. Programı şöyle bir toparlayacak olursak son cümlelerin neler olurdu abi?
Abi son cümlelerim.
Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs> Abi son cümlelerim. Ya Allah'ın izniyle hepimiz evleneceğiz arkadaşlar. Bu işi bence hiç gözünüzde büyütmeyin. Ya şöyle olmalı, böyle olmalı. Ya bu günler gelip geçecek. Hani ilk evlendiğiniz günler, ilk seneler. Bu arada bence hayır, ben şeyi çok duyuyorum abi. Belki bu da bak çarpıcı bir söz olabilir. İşte bal ayı diyorlar ya hani ilk ay. Bal gibi bal ayı. Onu da ben daha geçenlerde öğrendim. İşte o balla ay Birleştirmişler abi. <laughs> Ha, ilk aymış bir de bu.
Ya en tatlı ay anlamında evliliğin ilk zamanları.
Balayı ilk aymış. Ha, balayın mesela ilk ay olması saçma abi.
Bir ömür devam eden bir süreçten bahsediyoruz değil mi?
Yani ilk ay değil de bence son ay daha baldır mesela. Neden ilk aya bal demişler ben onu da anlamıyorum.
Son ay derken abi?
Yani son ay derken geçirdiğiniz en sonki ay mesela.
En son gün anlamında.
Yani mesela ben düşünüyorum hangi aya ben bal ayı derim. Hani mesela 2 sene gel 24 ay. 24. aya bal ayı derim. Bir aya bal diyeceksem hani. Allah'ın izniyle son ayınız bal ayı olacaktır. Ona odaklanın. Son geçirdiğiniz ayın daha güzel olması için uğraşın. İlk ayınız... Abi bir şey söyleyeyim. Abi ilk ayımız bal gibi geçecek diye gelin, damat, kayınvalide, herkes canhıraş uğraşıyor abi. Ondan sonrasının içinde sanki insanlar biraz daha ne bileyim bir salıyor, boş veriyor. Ya abi sizin son ayınız bal ayı olacak. Yani siz son ayınıza odaklanın. Önünüzdeki aya odaklanın. Bir de bunu söylemek istiyorum. Fazla hani ilk aya bu kadar ehemmiyet vermenin anlamı yok bence. İnsanlar şey diyor ya bu ilk ay balayı bir daha olmayacak ama buna katılmıyorum abi.
Mahmut abi çok teşekkür ederiz. Mahmut abi aslında konuyu biraz daha özetleyecek olursak, yani ben bekar bir kardeşin olarak genç bir erkeğin, genç bir hanımefendinin önündeki en büyük evlilik örneği anne ve babasıdır. Bence daha önemlisi bir evliliğin nasıl olmasına dair en önemli örnek Peygamber Efendimizin hayatına bakarak öğrenebiliriz. Çünkü Peygamber Efendimizin işte annelerimizden en çok bildiğimiz, şahsım adına söylüyorum, Hatice annemiz ve Ayşe validemiz. Ama şöyle de bir mevzu var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla beraber Mekke fethedildikten sonra ilk geceyi nerede geçiriyor biliyor musun? O akşam nerede konaklıyor Peygamberimiz?
Nerede geçiyor abi?
Ordu komutanı en nihayetinde. Bir şehre girmişler, güzelce şehir alınmış ve ordu komutanı bir yerde konaklayacak. Çadırını o gece nereye kuruyor biliyor musun? Hazreti Hatice validemizin tam mezarının çaprazında kuruyor.
Abi ağlatacaksın şimdi bizi.
İşte aşk dedik, evlilik dedik, muhabbet dedik, balayı dedik, harcama dedik.
Allah.
Aslında eşlerin bu dünyadayken birbirlerinin kıymetini bilmesi gerekiyor. Bence en büyük harcama bu. Çünkü harcarken bir şey veriyorsun ya, işte cebinden veriyorsun, gönlünden veriyorsun, belki ömründen veriyorsun. Aslında biraz daha tatminkar olmak, kanaatkar olmak, ev işlerinde, sosyal hayatta, maddi manevi her alanda biraz daha itidal, biraz daha suhulet, biraz daha birbirini anlamak çiftler için bence daha önemli olacaktır diye düşünüyorum abi.
Abi Allah razı olsun. Ne güzel konu. Keşke sen geldin oraya.
Eyvallah. <laughs> Estağfurullah abi. Çok teşekkür ediyoruz Mahmut abi. Abone olsunlar, söyle abi. Abone olsunlar.
Evet, abone olun. Aa, abi ya ben de bir şey söyleyeyim. Keşke Peygamberimiz gibi hakikaten düşünüyorum. Bizlere daha fazla okumayı, anlamayı, tefekkür etmeyi nasip etsin.
Amin.
Keşke öyle sevebilsek.
Amin. Biz onun gibi sevelim. Eşlerimiz de inşallah Hatice validemizi, Ayşe annemizi okuyup böyle evlilik kurumu, aile kurumu tam mutluluğun bahçesi olan yuva haline dönüşür. Teşekkür ediyoruz. Abi abone olsunlar söyle de daha 40 dakikadır program çekiyoruz hadi.
Abi yani gerçekten bunları kaçırmayın arkadaşlar. İnşallah çok daha güzel bölümler gelir. Sürçülisan ettiysek affola ki etmişizdir tabii ki de. Hakkınızı helal edin. Abone olun arkadaşlar. İnşallah takipte kalın. Siz de evlenin gelin inşallah buraya. <laughs>
Kıymetli dostlar, biz Sebeb-i Ziyaretimiz programının sonuna geldik. İkinci konuğumuz Mahmut Bey'di. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra daha sık görüşebilmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın efendim.